Merhaba arkadaşlar. Bugün Arzum Bebbe yoğurt yapma makinesinde yoğurt yapacağız. Bu makine bana ablamdan gelmişti. Onun için kullanma kılavuzu yoktu. Ee, ben internette videosunu aramıştım ama bulamadığım için çekme ihtiyacı hissettim. İçine baktığımızda içinde şu şekilde bir aparatı var. Dışı bu şekilde. İçinde altı adet kavanozu var ama beş tane kalmış bana geldiğinde beş taneydi. Şu şekilde kapakları var. Şu şekilde kavanozları var. Ee, biz şimdi yoğurt mayamızı hazırladık. Şu kapağı zaten. Sütlerimizi kavanoza koyacağız. Birazdan yapımına geçeceğiz. Evet, şimdi kaynayan sütlerimizi kavanoza koyduk. Kavanozun ağzında bir parmak kadar boşluk var. Oraya mayamızı ekleyeceğiz birazdan. Sütümüz tam soğumadığı için şu an parmağımızı değdirdiğimizde elimizi yaktığı için biraz bekleyeceğiz. Parmağımızı değdiğimizde elimizi yakmayacak kıvama geldiğinde mayamızı ekleyip bir tutam çok az toz şeker ekleyerek tatlanması için makinemize yerleştireceğiz. Makineye yerleştirdikten sonra şurada bir saat ayarı var. altı saat istiyorsak altı saat, sekiz saatte olsun istiyorsak sekiz saat, on ve on iki saat olarak ayarları var. Birazdan yerleştirince zaten size göstereceğim. Evet, şimdi sütlerimiz soğuduğuna göre mayalayabiliriz. Parmağımızı batırdığımızda elimizi yakmıyor. Şimdi mayalarımızı tahta kaşıkla olmasına dikkat ediyoruz. Biraz biraz koyacağım. Bir kaşık bir kaşık. Azra huysuzlandığı için Azra ile birlikte <laughs> çekmek zorundayım. Kucağıma aldı. Biz yoğurt yapımına Azra ile birlikte başladık ama market yoğurduyla ev yapımı yoğurdu arasında bayağı fark var. Tabii onu da gördükten sonra artık kendimize de evde yapıyoruz. Ee, bu makineye uygun bir saklama kabım var dikdörtgen. Biz kendimize onu da yapıyoruz tabii. Azra'nınkiler cam şişede. Biraz biraz ekliyorum bu şekilde. Biraz da toz şeker ekleyeceğim. Çok az. Çok az ama. Yani böyle varla yok arası birkaç tane. O da tatlanması için. Ee, sütün sıcak olursa çok ekşi oluyor. Onun için kesinlikle ılık olmasına dikkat edin. Şimdi bu şekilde ağzı açık olarak makinemize diziyorum.
Ben altı saate ayarladım olma süresini. altı saat sonra olsun diye. Fişe takıyorum. Açma kapama düğmesi yok. Fişe takarak ilerliyorum. Fişe taktığımda burası kırmızı yanıyor. Ee, işaret altı saatte ee, olduktan sonra zaten dıt dıt diye ötecek ve bu ışık yeşil yanacak. Olur olmaz zaten olduktan sonra da ben video çekimine devam edeceğim. Olur olmaz dolaba kaldırıyorum sıcak sıcak. Yoğurdumuz hazır. Bu şekilde ötüyor. Gayet de güzel. Şu an fişini çekeceğim. Şu an ılık. Bu şekilde dolaba koyacağım. Gayet güzel olmuş. Evet, dolap sonrası yoğurdumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi mükemmel bir yoğurda sahip olduk. Şöyle göstereyim. Ve tadı da çok lezzetli. Biz bir tanesine baktık. Evet arkadaşlar, bugün saklama kabı ile yapacağız yoğurdumuzu. İçindeki aparatı çıkardım. Şimdi bu saklama kabımızı yerleştireceğiz. Yerleştirdim saklama kabımı. İçerisine diğer yaptığım yoğurdun mayasından ekleyeceğim. Tabii yoğurdumu karıştırdım. İyice homojen bir kıvama geldi. Şu şekilde akışkan. Ve ekliyorum. Ee, sütüm yine parmağımı yakmayacak derecede sıcaklıkta. Şu şekilde ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Saat olarak yine altı saatte. Ben hep altı saat yapıyorum zaten. Eğer hani hesaplıyorum geceye denk geliyorsa on ya da on iki saate uzatıyorum. Bir kaşık daha koyacağım. Şekerini de atayım. Şekeri de ekliyoruz. Bir tutam. Yine karıştıracağım. Sonrasında fişini takıyorum. Işığım kırmızı yanıyor. Ee, saat olarak Gördüğünüz gibi. Saat olarak altı saatte işaretli. Kapatıyorum. Saatimiz altı saatte ayarlı. altı saat sonra sütümüz olduğunda makinemiz ötecek. Ve ben e, daha kap sıcakken onu dolaba kaldıracağım ve süt yoğurdumuz dolapta soğuduktan sonra oluşmuş olacak. Evet, yoğurdumuz soğudu. Dolaptan aldık. Şimdi yoğurdun kıvamı şu şekilde. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.